Arkadaşlar selam. YouTube kanalımızı takip eden bir müşterimiz göndermiş. MSI'nin 3070 Ti bir kartı. Kartın şikayeti fanlar son hız dönüyor açıldığı anda ve görüntü gelmiyor. Ben müşteriyle telefon görüşmemde de zaten belirtmiştim. Genellikle bunlar chipset hatalarından oluşan hatalar diye. Şimdi biz de bir ön tespitini yaptık. Sizinle de bir beraber yapalım. Şimdi buradan bobinlerimize bakıyoruz. Evet, burada bir kısa devre var. 1.8 attığımızda. RAM bobinlerimize bakıyoruz. RAM bobinlerimiz de kısa devre arkadaşlar. Şimdi genellikle zaten chipset hataları çıkıyor. Şimdi RAM bobinlerimizden bu modelde de chipset sorunu nedense hep başımıza geliyor. Yani genellikle bu arızalar MSI kartta oluyor. Şimdi şuradan termal kameramızı da açalım. Size göstermeye çalışayım. Evet, buradan enerjimizi verdik.
Bak şöyle kesiyorum.
Gördüğünüz gibi chipset ısınıyor arkadaşlar. Chipset'in üst bölgesinde çekirdek ısınıyor. Chipset'imiz kısa devre. Şimdi bu kartlarda elimizde çip varsa chipset takıyoruz ama her zaman çip olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu çipler yurt dışından getirmek maliyetli, kartın ikinci el fiyatlarına bazen denk gelebiliyor. O yüzden de arızalı aldığımız kartlardan temin ediyoruz. Satın aldığımız kartlardan. İşte nasıl arızalı oluyor? Atıyorum işte yanık var ya da beslemesi patlamış, onarılamayacak vaziyette. Bunları genellikle satın alıyoruz. Onun çipini buna aktarıyoruz. Genel olarak çip değişimleri bu şekilde oluyor. Yani sıfır çip alıp takmak çok zor. Kimsenin de böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi hem yurt dışında pahalı hem de gelen çip de sıfır olmadığı için riskli bir işlem. Gelen çip de yenilenmiş çip, refurbished dediğimiz çip oluyor. Yani yine başka bir karttan sökülüp bacak dizilmiş ve satışa sunulmuş bir çip. Biz de genellikle bunları hurdalardan temin etmeye çalışıyoruz. Şu an elimizde tabii 3070 çipimiz de yok. Bu kartı iade etmek zorunda kalacağız. Aslında iadenin bazen işte dediğim gibi raporlarda da yazıyoruz. İşte chipset kısa devre değişmeli. Yani müşteriler de bize soruyor hiç mi tamir edilmiyor? İşte chipset olmadığı için maalesef tamirini gerçekleştiremiyoruz arkadaşlar. Yani her kart tamir edilecek, onarım yapılacak diye bir tabii kaide yok. Bu tip işte malzeme olmadığı zaman fiyat da veremiyoruz ya da onarımı alamıyoruz zaten.
Bu kartta anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu kart işini toplayıp müşterisine tekrar iadesini sağlayacağız maalesef. Farklı videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.